Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz Eylül Salı maçlarıyla karşınızdayım. yedi tane maç söyleyeceğim. Yani dünkü kuponlarımız fena gitmiyor arkadaşlar. Bir Bosna Hersek dışında, o da belli değil daha. İkinci yarı daha çok gol olur dedik. Bakalım, bekliyoruz. Onun dışında Drogheda tuttu, Universitario tuttu, Vadi Degla tuttu. Bir kuponumuz tek maça kaldı, bir kuponumuz iki maça kaldı. İnşallah gelecek. <clears throat> Şimdi sekiz Ağustos maçlarından bahsedeyim. Hmm. Lütfen bu videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. İlk maçımla başlayayım arkadaşlar. Yani bu maçı oynayıp oynamamakla biraz kararsız kaldım ama. <clears throat> İngiltere E F L Trophy Kuzey Grup E saat yirmi birde başlıyor. Saat dokuzda arkadaşlar. Şöyle bakalım daha ilk maçtayı. Yani aslında bir maç oynadılar ama e, muhtemelen gruba kalmak için oynadılar. Ev sahibine bir elli vermiş arkadaşlar. Şöyle bakarsak dokuzuncu ayın beşinde Lincoln iki bir yenmiş. Scunthorpe iki bir yenilmiş. Yani gruba kalma bir maçı değilmiş. Yani bu maçı biraz hızlı geçeyim arkadaşlar. Çünkü birer maç oynadılar. Ev sahibi Lincoln iki bir kazanmış. Scunthorpe iki bir kaybetmiş. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar iki buçuk üstü bir elli. Yani bu arada bir altmışmış, bir elliye düşmüş. Yani kuponumuz üç orana çıkacak arkadaşlar. Düşecek. İkinci maçım arkadaşlar ve bugün en çok güvendiğim maç arkadaşlar. Cusco Acat Chontalo maçı. Yarının en güvendiğim maçı bu. Şöyle bakarsanız Cusco sekizinci sırada, ev sahibi Acat dokuzuncu sırada. Saat yirmi bir on beşte başlıyor arkadaşlar. Peru Ligi. Şöyle bakarsak üç maç oynamışlar. Ev sahibi hiç yenilmemiş. iki galibiyet bir beraberlik. Deplasmansa bir beraberlik, bir galibiyet, bir mağlubiyet. Ortaya karışık yapmış yani. <clears throat> Bu dediğim gibi arkadaşlar benim en güvendiğim maç. İlk yarı gol var bir yirmi beş. Kesinlikle yatmayacak bir maçtır arkadaşlar. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz diyorum. yüzde bir de artık Allah'a kalmış. Hiçbir şeyin garantisi yok. Ama çok güvendiğim bir maç. O yüzden e, bir iki tane daha var bugün çok güvendiğim. Ve üçüncü maçımıza geçiyorum arkadaşlar.
Peru Premier Ligi'nden yine saat yirmi üçte başlıyor. Depor Municipal maçı. Bu da üçüncü maçımız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Depor on dördüncü sırada. Rakip deplasman on dokuzuncu sırada. Ee, on üç, dokuz maçta on üç gol atıp yedi, yirmi gol yemiş. Ama yedi puan almış. Yani gol atabilmiş yine de. Ev sahibi yedi atıp altı yemiş. O fazla gol yemediği için on bir puanda. Değişik bir istatistik. Deplasman pek gol yemiyor. Şey pardon, ev sahibi. Şöyle bakarsak arkadaşlar üç maçına bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlik ev sahibi. Deplasman iki mağlubiyet, bir galibiyet. Yani son maçını kazanmış o da. Belki e, buradan da bir puan alırsa biraz çıkışa geçebilir. Şöyle baktığımız zaman zaten e, son maçları biraz gollü geçmiş. Yani ilk maçı daha doğrusu üç bir, ondan sonra bir sıfır, iki sıfır. O gol attığı maçlar hep pandemiden öncesinde kalmış. Şu an biraz sorun yaşıyor galiba. Bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, bir elli beşten K G var. Bu şekilde üç maçlık kombinemizin oranı üç yapıyor arkadaşlar. üç ondu. E, Lincoln düşünce iki doksan beş veya üç gibi bir şey çıkacak. Universitario da bugün coştu mübarek. İlk yarıda üç tane attı. E, ikinci kuponuma geçiyorum arkadaşlar. Bu da bugün en güvendiğim maçlardan bir tanesi. Bugün hep Peru'dan gidiyor nedense. Saat e, gece ikide başlayacak arkadaşlar. Peru Ligi'nde Carlos Mannucci maçı. Şöyle bakarsak Carlos Mannucci dördüncü sırada. Deplasman Cesar Vallejo yedinci sırada. Ev sahibine iki kırk beş, deplasmana iki on beş vermiş. Şöyle bir bakalım. Ev sahibi üç maçın üçünde kazanmış. Genelde iki maçını bir sıfır kazanmış. Biraz daha hani gol atıp skora yatıyor gibi. Atletico Madrid'in herhalde Peru versiyonu bu da. E, deplasman da son üç maçında hiç yenilmemiş arkadaşlar pandemiden sonra. İlk maçında berabere kalmış. Sonra iki maçını kazanmış ve ikisinde de handikap yapmış. üç bir ve iki sıfır. Ev sahibine göre biraz daha iyi gidiyor ama bakacağız e, ne olacak. Ben bu maçı arkadaşlar pardon bir yetmiş beşten iki buçuk üst diyorum arkadaşlar. Gerçekten güvendiğim bir maç. İnşallah beni yanıltmaz. Ee, ben aslında karşılıklı gol de bekliyorum maçtan ama e, üst daha mantıklı geldi bana. Çünkü ev sahibi ne yapacağı belli olmuyor. Hani bir sıfırları çok var. O yüzden iki buçuk üst dedim. İkinci kuponumuzun ilk maçı. Şimdi gelelim arkadaşlar Çin Ligi'ne.
Guangzhou Henan Jianye maçı arkadaşlar. Saat on üçte başlıyor. Öğlen birde başlıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, ligin sonundaki iki takım. E, Guangzhou yedinci sırada, Henan Jianye sekiz. Geçen hafta oynadığımızda da Dalyan yedideydi. Onu yenince bir üste çıktı. Hep Henan Jianye'ye denk geliyor galiba. Ev sahibine iki yirmi beş, deplasmana iki yirmi beş vermiş arkadaşlar. Dengeli bir maç gözüküyor. Benim e, öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle bir baktığımız zaman beş maçına ev sahibi biraz düşüşte. Son üç maçını kaybetmiş. Ondan önce iki maç e, galibiyeti var. Ama deplasman hep kötüymüş. beş maçta bir beraberlik alabilmiş. sıfır sıfır. O da evinde. E, deplasman maçlarına baktığımız zaman iki bir ve beş iki yenilmiş. Evinde üç bir yenilmiş. Evinde dört sıfır yenilmiş. Yani bayağı bir yenilmiş içeride dışarıda. Bir evinde sıfır sıfır var. O da kötü bir takıma karşı değil ama e, sonuçta bir tane beraberliği var. Benim aslında arkadaşlar sistemime uyan bu maçta ev sahibi iki yarı gol atar. Ama iddaa o şekil bir oran açmadığı için yani şu takım atar diye ilk yarı gol demek de bir yirmiden e, basit geldi bana. Yani e, düşük geldi oran. O yüzden ben ev sahibi bir buçuk üst atar diyorum. bir seksen oranı var. Yani ilk yarı yavaş yavaş herhalde bir iki yılı onları da açarlar. Hep geriden geliyor nedense. Bizim ülkemizde oluyor galiba. İkinci kuponumuzun üçüncü maçı arkadaşlar. Puebla Kulüp Amerika maçı. Şöyle bakarsak Kulüp Amerika biraz çıkışa geçti. E, puan kayıpları yaşamıştı. Puebla onuncu sırada. Kulüp Amerika dördüncü sırada. E, bu arada arkadaşlar Meksika Ligi saat beşte başlıyor. Sabah beşte. E, şöyle oranlara da bakalım. üç yirmi beşe bir yetmiş vermiş arkadaşlar. Dediğim gibi Kulüp Amerika biraz biraz toparlamaya başlamış. E, son iki maçını kazandı. Son beş maçında üç galibiyeti var. Ev sahibi Puebla ise son beş maçında dört mağlubiyet almış. Bir tane dört bir kazanmış. Onu da evinde. Ee, zorlu bir maç olacak. Yani ben Kulüp Amerika'nın çok rahat gol atacağını düşünüyorum bu maçta. Hatta ilk yarı bile denenebilir. O yüzden benim ilk yarı gol var bir yirmi beşten bu maçtaki tercihim. Geliyorum arkadaşlar bugünün son maçına. Al Hat Al Hıffa maçı. Bahreyn Ligi. Saat on dokuzda başlıyor arkadaşlar. Bahreyn Premier Ligi'nden.
Şöyle bakarsak Al Haddad e, lider, deplasman üçüncü. E, aslında e, ev sahibine bir doksan beş vermiş arkadaşlar. Oranlar dengeli aslında. Hani bir lider bir üçüncü sonuçta. Şöyle bakarsak ev sahibi beş maçında hiç yenilmemiş. Ama e, deplasmanda daha iyi gibi. Deplasmanda hani bilmiyorum, evinde bir maç kazanıp bir maç berabere kalmış. Ama deplasmanda iki maç kazanıp bir berabere kalmış son beş maçında. Deplasman istatistiği bayağı iyi ev sahibinin. Deplasman takımına bakarsak arkadaşlar üç maç oynamış deplasmanda. iki beraberlik bir galibiyeti var. Evinde iki maçın ikisinde yenilmiş. Benim bu maça e, düşüncem arkadaşlar, bunun oranını hesaplamadım. Öyle söyleyeyim size. E, yaklaşık beş buçuk altı gibi bir oran çıkacak. Bu maça iki buçuk üst diyorum ben. bir elli beşten. E, beş buçuk altı gibi bir oranı var arkadaşlar. Tamamı güvendiğim maçlar. E, şunu söyleyeyim, yedi, on, on bir tane maçın içinden eledim. Bunları çıkarttım arkadaşlar. Dün de aynı şeyi yaptım. Bugün o yüzden fena gitmiyor. Bir maç eksik olsun. Yeter ki daha iyi tutsun. Yani verdiğim altı maçın en azından beşi tutsun diye uğraşacağım bundan sonra. Yani yatarsa bir tek maçtan yatsın diye uğraşacağım. Yani inşallah o da yatmaz. Ee, şöyle bir bunu da söyledik arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Dörge de karşılıklı gol olur dedik. Oldu. Universitario maçı bir buçuk üst dedim. E, bu da iki buçuk üst düşünüp çekindiğim maçlardan bir tanesiydi. İlk yarıda üç tane attı. Bu da geldi arkadaşlar. Cruzeiro ilk yarı gol atarsa bu kuponumuz tutmuş oluyor. Gece saat ikide oynayan varsa tebrikler. İkinci kuponumuzda evet burada Vadi Degla Makavlon maçı. K G dedik bu maça. Oranı bir seksendi. E, bayağı iyiydi arkadaşlar. E, gece Tekniko maçımız var. Ve bu kuponda bir de Bosna Hersek'e ikinci yarı daha çok gol olur dedim. Oranı yükseltmek için dedim. İnşallah e, bir buçuk üst oluyor dedim maçta. Böyle söylediğim maçta inşallah bir buçuk üst oynayan vardır. En azından kırk beşte o gol gelmeseydi biraz ümidim olurdu ama şimdi biraz daha korkutuyor. Erken goller gelirse olabilir. Onun dışında zor. Bir de şu Çekya İskoçya maçını neden iddaa bülteni almamış? O yüzden işaretledim sadece bakmak için. Çok enteresan bir şey yani, beni şaşırtıyor. Ne oldu? Bir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, inşallah bundan sonra daha da iyi gidecek. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şanslar.